Herkese merhabalar. Bugün konumuz toksik ilişkiler ve aslında toksik ilişkisi olduğunu farkında olsa da bu sarmaldan bir türlü çıkamayan o sevgili beni dinleyen. Biliyorum şu anda gerçekten kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Bu ilişkinin hayatının merkezinde olduğunu düşünüyorsun ve bugüne kadar verdiğin bütün emeklerin boşa gideceğini ve sonrasında hayatın hiçbir anlamının olmayacağını, kalmayacağını düşünüyorsun. Ve bundan dolayı da belki de sık sık nöbetler geçiriyorsun. Sık sık nefessiz kaldığını hissedip ağlama krizleriyle, ağlama anksiyete dediğimiz bu güçlü duyguyla mücadele etmek zorunda kalıyorsun. Sana önerim, önce güzel bir nefes al. Bunun bir illüzyondan ibaret olduğunu sakın unutma. Bu duyguyu, bu güçlü düşünceleri, bu anlamı bu ilişkiye sen atfediyorsun. Ve dolayısıyla elindeki gücü farkına var. Sana bu ilişkiden önceki her şeyin en başındaki seni hatırlatmak isterim. Nasıl hissediyordun? Ondan önce nasıldın? Şu anda nasılsın? Durup bir düşünme vakti.